Almanya'nın en büyük demiryolu şirketi Deutsche Bahn, yeterli sayıda makinist ve ulaşım uzmanı olmadan hedeflenen ulaşım dönüşümünü gerçekleştiremeyeceği için yurt dışından eleman alımına yöneldi. Deutsche Bahn, iki bin on dokuz yılı sonunda yurt dışından işçi alımı için özel bir bölüm kurdu. Bu bağlamda ağırlıklı olarak Tunus ve Mısır'dan makinistler, Türkiye'den ise elektronikçiler Deutsche Bahn bünyesine katıldı. Deutsche Bahn, bu yıl yaklaşık otuz bin yeni çalışanı işe almayı planlıyor. Demiryolu İşletmeleri Birliği Allianz ProSchiene'ye göre, çevre ve iklim koruma açısından da önemli olan ulaşım dönüşümünün başarıyla gerçekleşebilmesi için her yıl beş bin ila on bin ek makiniste gereksinim var. Ancak mevcut durumda yılda bin ila iki bin yeni çalışan işe alınabiliyor. Deutsche Bahn İnsan Kaynakları Müdürü Kerstin Wagner, Alman iş gücü piyasasının dramatik bir şekilde değiştiğini ve göçün bu sorunun çözümünün önemli bir parçası olduğunu vurguladı. Wagner, sadece iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi dörtte işe başlamak üzere yurt dışından üç yüz elliden fazla uzman elemanın işe alındığını ifade etti. Makinistlerin yanı sıra elektronikçiler, ray işçileri, inşaat mühendisleri, kamyon ve otobüs şoförleri ile üst yapı montajcıları da aranıyor.